Herkese merhaba, IKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılını geride bırakıyoruz ve iki bin yirmi dört yılına artık yavaş yavaş girmeye hazırlanıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu da iki bin yirmi dört yılında neler bekliyoruz, e, hangi başlıklar daha fazla ö-, öne çıkacak, e, bunları anlatacağım bir, e, video olmasını planlıyorum. E, videoyu yurt içi ve yurt dışı olacak şekilde ikiye ayıracağım ve şimdi yurt içinden başlamak istiyorum. Yurt içi tarafından, e, bahsedeceksek iki bin yirmi üç yılına bir atıfta bulunmadan olmaz. Çünkü iki bin yirmi üç, e, yılında, e, Türkiye ekonomisinde özellikle enflasyonla mücadele anlamında iki, e, ayrı farklı anlayış ekonomi yönetimini devraldı. Özellikle Mayıs seçimlerinden sonra, e, enflasyonla mücadele için politika faizini arttıran bir plan çizildi. E, yüzde sekiz buçuktan bugünkü güncel haliyle yüzde kırk iki buçuğa kadar çıkan bir politika faizi var. Ayrıca miktarsal tarafta da bir sıkılaşma yönüne gidiliyor. Şimdi bizim iki bin yirmi dört yılında Türkiye ekonomisi için en önemli noktamız, e, enflasyon. E, çünkü enflasyon hala çok yüksek. E, bunu Merkez Bankası da k-, kabul ediyor. Önlemler almaya çalışıyor. Ancak TÜİK verilerine göre açıklanan enflasyonda Merkez Bankası'nın politika faizini karşılaştırdığımızda negatif bir reel faizle karşı karşıyayız. Elbette her şeyi faize yüklememek lazım ancak böyle de bir gerçek var ve negatif reel faiz veriyor hala Türkiye. E, iki bin yirmi dört yılında önümüzde, e, enflasyonla mücadele varken bir yandan da otuz bir Mart yerel seçimleri var. Burada bir belirsizlik söz konusu, e, olacaktır. Ancak, e, buradaki seçim sonuçları, e, net bir trend değiştirici yönde olmasını beklemiyoruz. En nihayetinde bir yerel seçimdir. E, hükümet değişmiyor, e, sonuç itibariyle. E, ancak yine de, e, uygulanacak ekonomi politikalarında iki bin yirmi dört yılı içerisinde otuz bir Mart'tan önce, otuz bir Mart'tan sonra gibi bir ayrıma gidilebilir. E, bunun açıklamalarını, bunun, e, uygulanışlarını belki görebiliriz. Belki bununla ilgili bir iletişime gidilebilir. E, önümüzde bu nokta var açıkçası. Türkiye ekonomisinde, e, enflasyonla mücadele elbette çok önemli. Bir yandan da açıkçası benim gözüm reel efektif döviz kurunda, e, olacak. E, namı değer aslında Türk Lirası endeksi. Şimdi, e, reel efektif döviz kuruna, e, baktığımızda, e, tarihi dip bölgelerde olduğunu görüyoruz. Yani kırmızı çizgi, e, bakmamız gereken, e, çizgi desek, e, çok da yanlış olmaz ve e, tarihi dip seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki bin yirmi bir e, ve iki bin yirmi üç yılında iki defa ellinin altına sarktı ve artık, artık oradan dip nokta olduğu için ufak bir yukarı yönlü hareket var ama Türk lirasının alım gücünün ne kadar iyileştiğini tam olarak karşılamasa da biraz böyle görebilmek için önümüzde bir tablo olması açısından benim gözüm bir yandan bu tabloda olacak açıkçası. Yani bunun en azından yetmişlerin üzerine çıkması ya da yetmiş bölgelerinde olması e, Türk lirasında kalan yatırımcıyı e, bir miktar rahatlatır ve e, alım gücünün de bir miktar toparlandığını e, bize gösterebilir. E, buna e, mutlaka e, bir gözüm bunda olacak. E, borsa tarafına e, geldiğimizde e, ufak bir düzeltme yapıyor son zamanlarda. E, tabii ki de yani uygulanan sıkı para politikası ve mevduat faizlerinin yüksekliği sebebiyle bu çok normal. E, yıl içerisinde ufak bir kar realizasyonunun daha yaşanıp ardından aslında e, dolar bazında ucuz sayılabilecek e, şirketler sebebiyle T L bazındaki rallinin devam etmesini beklerim. Çünkü halihazırda hala süregelen bir enflasyon var. Enflasyon sebebiyle de e, açıkçası e, borsa tarafında hala hikayenin son e, bulmayacağını e, bekleyebilirim. En azından iki bin yirmi dört Nisan ayına kadar bunu e, bekleyebilirim. Yurt içinde e, bahsedeceklerim e, bunlarla sınırlı. Dediğim gibi e, enflasyon, e, reel efektif döviz kuru, e, borsa tarafı bir yandan, bir yandan Merkez Bankası politika faizi, e, bunlara e, odaklanacağımız. Elbette tabii ki de e, vergiler, e, vergilerin büyüklüğü ne kadar olacak? E, bunlar da e, ilerleyen zamanlarda e, en azından yılın ilk yarısına kadar takip edeceğimiz veri setleri olacaktır. Şimdi e, yurt dışına gelmek istiyorum. E, yurt dışı elbette biraz karışık. Yani her ülkenin farklı dertleri var. Önce Amerika ile başlamak istiyorum. Amerika ile ve F E D'le başlamak istiyorum. F E D e, son zamanlarda düşen enflasyonla birlikte e, söylem dilini, politika söylem dilini biraz daha e, güvercinleştirmeye başladı. Son toplantıda da bunu gördük açıkçası. E, ve piyasa e, F E D'den iki bin yirmi dört yılında Kasım ayına kadar devam edebilecek şekilde yirmi beş baz puan, yirmi beş baz puan bu şekilde e, adım adım faiz indirimleri bekliyor. Ve e, şu anda mesela Fed'in faiz oranı beş yirmi beş beş elli aralığında. İlk faiz indirimini e, Fed'den Mart toplantısında bekliyoruz. E, daha doğrusu bunu piyasa bekliyor. Ben bundan çok emin değilim. E, Mart ayına kadar e, erkene çekilmeyebilir. Çünkü e, Amerika'da bir çekirdek enflasyon sıkıntısı var. Fed'in bu kadar erken davranacağını e, çok düşünmüyorum. E, elbette artık zamanla faizleri indirecektir ama yani bu konuda katılıyorum. Ancak Mart'a kadar erken e, davranmayacaktır diye, diye düşünüyorum ama piyasa e, çok fazla güvercin.
Bakın yirmi Mart toplantısından başlıyor. yedi Kasım toplantısına kadar faiz indirimleri bekliyor. üç yetmiş beş dört aralığına kadar faizlerin düşmesini bekliyor piyasa. Bu kadar güvercin olur mu? Açıkçası emin değilim. Çünkü enflasyonla mücadele etmek o kadar da kolay değil ve Fed de bunu gayet iyi biliyor açıkçası. Sonuçta verileri görüyorlar. Tamam, manşet enflasyon düşüyor ama çekirdek enflasyon hala çok yüksek. Bu kadar güvercin olmayacaktır ama yavaş yavaş piyasayı böyle Mayıs gibi, Haziran ayı bu tarihlerde artık Fed'in faiz indirmeye başlamasını bekliyorum. Tabii burada şöyle bir hikaye de var. Yani Fed faiz indirebilir elbette. Ancak bunu hangi amaçla, hangi sebeple indirecek? Bu da çok önemli. Yani Fed artık tamam bizim ekonomimiz oldukça iyi gidiyor, enflasyonu da düşürüyoruz. O yüzden enflasyonu da baskıladığımız bir dönemde daha fazla sıkılaşmanın bir anlamı yok diyerek faiz indirimine giderse o zaman başta Amerikan borsaları olmak üzere bütün dünya oldukça mutlu olur ve özellikle borsa başta olmak üzere borsa, altın, kripto paralar, buralara para girişi gelebilir. Ancak Fed Mayıs gibi, Haziran gibi bir resesyon endişesinden bahsederse, bunun bir kelimesine dahi geçirirse açıkçası ve bundan dolayı bir gevşemeye giderse o zaman bu söylediklerimin tam tersi olur. Borsalar aşağı gider ve piyasa bir anda paniğe kapılır ve az önce anlattığım bu mükemmel iyi senaryo, e, beyaz kuğu dediğimiz e, senaryo olmaz. O yüzden Fed'in oradaki iletişimi ve Amerika ekonomisinin ne yöne evrileceği de önemli. Şu an için veriler iyi gidiyor Amerika'da. Yani burada demek istediğim tek bir yöne e, bakılmaması. Yani farklı alternatifler, farklı e, durumlar da yaşanabilir. E, bu da aklınızın bir kenarında e, olsun. iki bin yirmi dört yılında siyasal e, seçimler de var tabii e, dünya genelinde. Başta zaten Amerika'da Kasım ayında başkanlık seçimleri var. O zaten bambaşka bir dünya. E, Trump'ın e, seçimlere katılmasının e, peşi sıra eyaletlerce engellenmesi artarsa eğer, ki bu Colorado'da yaşandı geçtiğimiz hafta, hatta bu hafta yaşandı. Bu durumda Amerikan ekonomisi çalkantılı ve bir kaos sürecine girebilir. Yani orada bir siyasi belirsizliğin yaşanması Amerika ekonomisi için çok iyi olmaz. Ee, önümüzde bu var. Yani iki bin yirmi dört Kasım seçimleri var Amerika'da. Ee, Rusya'da seçimler var. Avrupa'da e, çok fazla seçim yok ama yani direkt Amerika bu seçim gündemini tek başına ele alacak. Ee, Avrupa geneline e, bakacak olursak açıkçası Yine sıkılaşan bir Avrupa Merkez Bankası var. Ama e, Avrupa'da resesyon ihtimali biraz daha yüksek. E, Amerika'da işler yolunda gidiyor dedik şu an için ama Avrupa'da resesyon ihtimali biraz daha yüksek. Yani aslında iki bin yirmi iki yılı sonunda ve iki bin yirmi üç başında bu resesyon ihtimalini biraz daha güçlü konuşuyorduk. E, ancak bu yıl biraz e, toparladılar. Yine de bu ihtimal var. Avrupa Merkez Bankası'nın da artık e, bu sıkılaşma sürecinden kopup yavaş yavaş faiz indirmesi e, bekleniyor. Belki e, dünyada iki bin yirmi dört yıl içerisinde, iki bin yirmi dört ilk yarısı içerisinde e, önce kim faiz indirecek? Yani F E D mi indirecek, Avrupa Merkez Bankası mı indirecek faizi? Bu konuda bir tartışma doğabilir. E, açıkçası biraz işbirliği içerisinde e, beraber indireceklerini düşünüyorum. E, çok fazla bir ayrım, çok fazla bir politika ayrımı e, olmayacaktır e, bu, bu konuda. Çin tarafı yine bir soru işareti. Çin ekonominin e, büyüme performansını konuştuğumuz bir yıl olabilir iki bin yirmi dört yılı. E, onlar da e, faiz indirimlerine, e, biraz daha fazla faiz indirimlerine gidebilirler. Japonya tarafına gelecek olursak onlar zaten e, dünyayla tamamen tam tersi bir politika uyguluyorlar ve bunda ısrar ediyorlar. Aşırı gevşek e, para politikası uygulamaya devam ediyorlar. Japonya Merkez Bankası'nın on yıllık tahvil e, getirisinde yüzde bire sabitlediği bir e, tavan var ve bunu e, aşmıyorlar. Son toplantılarında da aşmadılar ve açıkçası Japonya Merkez Bankası yetkilileri de bunu destekliyor. Tam olarak dünyadan tamamen farklı gevşek bir para politikası uyguluyorlar ama çok büyük ihtimalle, yani kesin diye bir şey söyleyemiyorum maalesef ama çok büyük ihtimalle Ocak ayındaki toplantıda artık e, buradaki tavanı, bu tavan yüzde bir, buradaki tavanı artık biraz daha serbest bırakma ve uyguladıkları, yani para politikasında uyguladıkları negatif reel faizden pozitif reel faize geçişin ilk hamlelerini iki bin yirmi dört yılı içerisinde görebiliriz. Japon yeni e, dünya piyasasında öne çıkabilir. Bu da aklınızın bir kenarında dursun. Bunun haricinde e, yine e, notlarıma baktığımda sanırım bitirdim. Enflasyon, enflasyon, enflasyon. Yani hem yurt içinde hem de dünya genelinde enflasyon ve buna yönelik para politikalarını çok dikkatli bir şekilde izleyeceğiz. Elbette tabii ki de e, atlamadan asla geçemeyeceğim e, İsrail-Filistin savaşı. Şimdi orada tabii ki de bir insanlık dramı yaşanıyor. Bu, bu tür e, anlarda ekonomi konuşmak ne kadar doğru ama yani işimiz de bu. Oradaki durum dünya geneline jeopolitik risk olarak yayılmadı. Ancak İsrail saldırılarına devam ediyor ve Avrupa tarafından da yavaş yavaş e, İsrail'e karşı çatlak sesler oluşmaya başladı gibi. İsrail burada artık dozu iyice e, arttırırsa dünyanın bu yöne doğru tepkisi olacaktır ve burada jeopolitik risk e, ihtimali devam e, edecektir, ediyor da. E, umarım artık son bulur tabii. E, bir yandan da e, gözler o tarafta. iki bin yirmi dört yılı beklentilerinden e, diyeceklerim bu kadar. E, genel olarak aslında iki bin yirmi dört ilk yarısına yönelik ne bekliyoruz, ne olabilir, ne önemli, bunlara yöneldiğim bir, bir, bir video oldu. iki bin yirmi dört yılı içerisinde güncellemeler yaparız elbette ama e, daha çok iki bin yirmi dört ilk yarısına kadar bizi neler bekliyor bunlardan e, bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir bilgi tazelemesi e, olmuştur umarım bu bir şekilde bir videoda hepsini anlatınca. Herkese şimdiden e, iyi bir yıl diliyorum. Sağlıklı, bol kazançlı, e, ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla güzel, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Herkese iyi yıllar.